Zhangjianihao Japonya Tayland karşısında. Hemen bilgi ekranı. Evet. Şifreyi, bu şifre Samet Koç nickli dostumuzun dostlar. Evet. Şimdi burada özel bir şifreyle bakın şurada sağa bastığım zaman, bir kere bastığım zaman oyuncular açılıyor. Hemen kendi kadromu kuracağım. Hızlı bir şekilde. Bu Kuzey Kore maçını yenildiğimiz için artık farklı bir sistemle ve şeyle oynamamız gerekiyor. Şimdi 2, 3 ve 4. Aynı kalacak. 5 çıkacak ve Akai girecek yerine. Daha sonra 6 Tachibana kardeşi. Şimdi 6 ile Tsubasa'yı şeyde mi yapacağız? Sen de çık, yerine bu girsin. O iki Kamil maalesef mahvediyor bizi. 8 ve Tsubasa. 9, Misaki. O zaman şöyle yapalım. 11 ile dur. Böyle nasıl oldu? 9 ve 7. Yani birbirine daha yakın. Evet. Ha, tekrar buraya geliyorsa sorun yok. Ben onları bir daha kadroya madroya da almam kardeşim. Bakayım şurada. Vaka 5 hala kullanamıyoruz. Neyse. Bu arada ben de yorumlarınızı okuyayım ve cevap vereyim. Bir dostumuz demiş ki tamamen stat farkından kaybedilen bir maç demiş. Oh yeah, müziğe bak. Oyunun gizli bilgilerini içeren işte dosya, hatta not defteri diyebiliriz. Hiçbir işe yaramıyor demiş dostumuz. Anlaşılmıyor falan demiş. Bir dostumuz da kaleciler gittikçe güçleniyor demiş. Yeni şut bulmaları lazım falan. Bir dostumuz da Kaptan Tsubasa 2 Türkçe ama diyor. İşte ara sahneler İngilizce. Dostum Tsubasa TR'nin sitesine girip o yeni görün. Orada benim bizzat Japoncadan Türkçe'ye, yani birçok arkadaşımızın yardımıyla çevirdiğim dosya var. Onu indirebilirsin. Ulan mouse ne yapıyor? Heh. Onu kullanabilirsin diyorum. Bir dostumuz Genzo bu hack'te acayip top tutuyor demiş. Oğlum bunlar şey geliyor. Ben paso yorum okuyorum ama. Evet. Matsuyama Chi hata yaptıktan sonra Eagle Shoot çok daha farklı gidiyor demiş. Speed Slide Shoot Misika'ya gelecekmiş. Vay, Speed Slide Shoot'u biliyorum. SSS diye geçiyor. Kore şike yapmış bu maç demiş bir dostumuz. O orta sahada Tsubasa verilen offside'ın hakikaten gerçekten o pozisyonda bir offside teranesi var.
Tsubasa dal. Bir dostumuz da yedeklerin ismi Japonca olduğu için anlaşılmıyor demiş. Evet, Konsawatto kardeşlerin bu arada Sepak Takraw futbolları. Hatırlarsanız ben bu şeyi zaten söylemiştim. Şut efsane olmuş yalnız. Tusu şey yapamaz bunu. Wakashimazu. Oh yeah. Vay. Çıkardı. İlginç. Bir dostumuz da işte yedeklerin ismi Japonca olduğu için okumuyor. Zaten kardeşim yedeklerde birkaç isim var. Onları da biz zaten söyleriz sana. Arada unutmazsam. İlk yarının arasında şut çekti. Kaleci yakaladı ve bizim hatamız başlayacak. Bu arada Samet Koçnikli dostumuza teşekkür ediyorum. Çünkü sağ olsun ben de o paylaştı. Bu dosyada yani oyunun bilgilerini içeren dosya hakikaten tuhaf ve pek bir şey anlaşılmadığı için yani pek yardımcı olmuyor. Herkes kendi şeyiyle yazıyor. Genelde genel kanı şu yönde. Suriye maçında 2-0 geriye düşeceksiniz. Daha sonra son 15 dakika kala, yani ikinci yarının son 15 dakikası kala bir gol bulacaksınız bu Tsubasa'nın Drive Tiger şutuyla. Pardon, Drive Mirage şutuyla. Oh yeah, güzelmiş. Ondan sonra işte şey olacak. Aoi ve Akai. Aoi oyuna giriyormuş. İşte Akai de açılıyormuş falan filan. Ama ben uğraşmadım. İşte arkadaşımız sağ olsun paylaştı. Bu şifreyi de yazmak için de şunu söylemek lazım. Yani Continue'yu seçtikten sonra önce en soldakini, daha sonra en sağdakini seçmeniz gerekti. Evet. Diğer yorumlara geçelim. Brezilya maçından sonra sürprizler var demiş. Evet. Evet. Bir dostumuz demiş ki keşke verdiğim şifreyi kullansaydım. Yani fark etmiyor kardeşim. Hani aynı TRN'ye geliyor. Evet. Wakabayashi ile yarı finalde oynayacaksın demiş bir dostumuz. Kuzey Kore'deki oyuncular bilen kim, yani kim biliyorsa söylesin demiş bir dostumuz. Bir dostumuz da demiş ki işte Akai gelirse kimin yerine koyacaksın? <laughs> Arkadaşımız direkt beni tanıdığı için Ishizaki'nin yerine koyar demiş. Hakikaten öyle yani. Şöyle bir tutamaçla bir anlaş... Ulan. Durmadı mübarek ya. Oğlum senin gibi. Allah Allah ya. Sinir oldum. Durmadı bir. Bir dakika dostum. Sen ver kaç yapıver. Ben de orada şunu ayarlamaya çalışayım.
Vallahi sana verdiğim paraya üzülmeye başladım. Burnumun dibine geldi. Yani işte ne yapalım artık, böyle olacak. Misaki'ye geldi. Oo, Misaki'de özel bir şut açılmış. Kimin röveşatı mı bu? Aynen. Güzel. Farklı bir sound var. Evet, offside diyor. Hey yavrum hey. Yalnız rakibin müziği çok güzelmiş. Tayland'da Chana, Faran ve Sakun adlı 3 Konsawatto kardeş var. Oh yeah. Shingo Aoi. Çak şuştu kardeşim. Oh yeah. Oo, harbi çok güzel. Bu Sega CD'deki şuta vurduğunuz zaman olan o şey yani şuta vuruş sahnesi gibi. Düşünebilirsiniz. O Tsubasa sinirlendi. Drive Tiger görmek isterim ya. Oh yeah. Aa, bunlar da var lan. Bunlar da yapmışlar. Hatırlarsanız Tayland incelemesini Final Edition'da yapmıştım. Bunlar harbi çok enteresan bir karakter. Tsubasa'ya tekme tokat dalan bir karakter yani. <laughs> Çok ilginç o açıdan. Evet, Tsu aldı. Evet, bir Drive Tiger vuralım. Misaki ile şutunda hakem ooo çok hoş olmuş. Gerçekten güzel. Telefon tutacağı şey olsaydı. Oha be. Oğlum bu kaleci neymiş lan? Vallahi pek inanmıyorum ama. Yapıştır bakayım. Güle güle. Güzel. 2-0. Gerçekten bu kadroyla ya ben aslında Kuzey Kore'ye kaybetmezdim de bakmayın orada biraz hem rakip çok güçlüydü hem de birkaç yerde bir hata yaptım. Hatalarımdan biri Misugi'yi çıkarmaktı. En azından rakibi offside'a bırakırdı. O açıdan o hataydı. Onun dışında bir de böyle sürekli kaleye şut denedim. Yani sinirlendim. Aferin Soda.
Burada Tachibana kardeşleri harbiden oynamak güzel. Demek ki bu formasyonla oynamak lazım. Ve Tachibana kardeşlerin de birlikte kullanılması gerek. Güzelmiş bunun müziği ya. Shingo Aoi'den bir hop ve sağ kıvrıl çalımlı yapamadı. Matsuyama ve Akai. İsveç maçında Matsuyama kız arkadaşının yanına gittiği için Akai onun yerine oynuyor ve Levin'i bayağı bir sağlam marke ediyordu. Daha bayağı bir pert oluyordu yani. Yakalım şu topu, hata çıkalım. Aferin. Wakashimazu bu maç bayağı bir coşmuş vaziyette. Şimdi bu maçtan sonra İran maçını mı oynayalım yoksa direkt şey maçını mı, yani Kuzey Kore maçını mı görmek istiyorsunuz? Onu yorumlarda paylaşın dostlar. Ona göre biz de ne yapacağımızı bilelim kardeşim. Dokunma topuma lan. Delikanlı mısın aslanım? Dur bir dakika. Rakibin oyunu güzel ya. Ben bunu şey diye düşünüyordum aslında, yani oyunu bitirdikten sonra belki keyfini yaparım ama Akai ve şeyi açmam gerekiyordu. Bu konuda dostumuza teşekkür ediyoruz. Öyle. Yani Rise of New Champions'a da oha lan habire sinirleniyor bu. Rise of New Champions'a işte yaklaşık bir ay kala bakalım güzel bir bilgisayar alırsak daha bir güzel kayıtlar alırız. Daha güzel şeyler paylaşırız sizlerle. Of. Güzel.
Kojiro'nun ayağından kurtuluş yok hakikaten. Normal takılı bile bayağı sağlam. Oha. Twin şut mu vuruyorlar bunlar? Yok. Aynı hareket. Vay. Tachibana kardeşinin hareketlerine benziyor biraz ya. Evet, bu sefer golü yiyecekti zaten. Olsun. Ne bileyim, gol yemek değil de daha çok böyle oyun anlamında kötü oynarsam üzülürüm. Gol yemeye üzülmem ben. Tachibana kardeşlerden Gilbert. Tosu. Abi Matsuyama çiğ atağını yapıyor mu burada, yapmıyor mu? Ben onu merak ediyorum. Şurada biraz ilerlemek istiyorum. Normalde şu orta sahanın önüne falan gelince sinirlenmesi gerek. Burada bir çalım denesek. Tamamen bir manyaklık. Top kaptırsak gol yeriz. Biliyorum yani. Solda. Bunlar çok etkin göremedik bu maç. Biraz daha etkin olmasını beklerdim şahsen. Vay. Aldı yardırıyor. Son dakikalar. Hep böyle yapıyoruz yapıyoruz, ondan sonra gol veriyoruz. Ben ulan bunların ne enerjisine baktım. Ne şeyine baktım. Yorumlara bir daldım. Ki okumadığım da olmuştur belki. Hadi sinirlen, sinirlen. Hah, sinirleniyormuş. Herkes ileri Furano Chiata bakayım. Bir tek bunu mu artıyor acaba?
Çak. Ya abicim var ya bu kaçtır ya? Ben artık 0 dedim mi şey yapmayacağım. Çok sinirim bozuldu. Şimdi arkadaşımız için kadroyu baştan söyleyelim. Wakashimazu, Soda, Jito, Matsuyama, Akai, Misaki, Tachibana kardeşlerden biri. Masuya Kasu olabilir, fark etmez. Tusu, ikinci Tachibana kardeş, Hyuga, Aoi. Şimdi buraya geçiyoruz. Morisaki, Wakabayashi, Misugi, Kisugi, Taki, Izawa. Bu Takasugi olması lazım. Sawada, Sano, Sorimachi. Şurada da Nitta ve Ishizaki var. Zaten işe yarar oyuncular bellidir kardeşim. O yüzden çok bir takmana da gerek yok. Onu da söyleyeyim. Ulan Misugi'yi nereye koyacağız bu sistemde? Çalımı var, şutu var. Tsubasa'yla kombisi mi var lan bunun? İlginç. Ya da şutu mu var? Röveşatısı var. Akai'de power block var. Yani block fena değil de hiçbir şekilde Misugi ile kıyaslanamaz bu adam. Kuzey Koreli oyuncunun bu drive pası kestiğini hiç unutmayacağım yani. Herif sarstı ve o gerçekten çok kritik bir hamleydi. Şöyle yapsak yok. Şöyle yapsak. Tusu'nun yakın mı olması lazım acaba? Evet. Shingo Aoi'den çalım şov izleyecek miyiz? Bunlar geliyor. 6 numara mı lan bunlar? 4 değil mi? Bir dakika bakalım şuradan. İlginç. Shingo Aoi'nin müziği çok ilginç ya. Taro Misaki çalımlarıyla dedik ve nazar değdirdik. Tsubasa'ya geldi ve Tsu'dan bir drive röveşata. Enfes bir şut gidiyor kaleye. Gol geldi. Fark 3'e taşındı.
Aoi'yi şut çeke çeke bitireyim, sonra Misugi alayım. Lan rakip pas oynasın istiyorum ya. Çok güzel müziği var. Eyvallah kardeşim, eyvallah. Chana, Sakun, Faran. Bunnark. Bunnark Muay Thai'cı. Ve takımın kaptanı Tayland koçuna çıkışıyordu yani. Çünkü biz ofansif oynayan bir takımız. Ve Japonya'ya karşı önde olduğumuz için defans yapmak istemiyoruz gibisinden bir çıkışı vardı. Wakabayashi sakat olduğu halde Japonya kalesini korumuştu. Bu maç da belki serideki en uzun maçtı ya. İnanılmaz uzun gösterdiler o maçı. Kojiro. Adamın hayatına kayar bu adam. Güle güle kardeşim. Bir daha top oynayamaz bu herif. Sar şu topu. Ve rakip gol istiyor. Yani benim anladığım şey bu. Yerden geldi, gole vuracak herif. Solda onu kesemez. Fake attı. Adamların ne yapacağını da artık kestiremiyorum. Matsuyama. Oyunun enerjisi bayağı iyiymiş ha. O kadar şut mut çektik, şey yaptık. Taş gibi her herif. O enerjik olma muhabbetini mi yansıtmışlar acaba? Çak aslanım. Mata 12 şut. Oyuna Misugi alacağım çünkü. Akai'yi mi çıkarsak acaba? Ama adam forvet ya. Tamam, hedef pert oldu. Yardır. Takım bu haliyle çok çok daha güçlü ya. Oğlum, gelmeyin lan üstümüze.
Evet. Tsubasa'dan bir Vanish Feint. Kesiyorlar ya, inanılmaz. Tsubasa'nın pasını nasıl kesersiniz oğlum siz? Delikanlı mısınız aslanım? Vay. Oha, buna normal şut gibi çekiyorlar. Neyse gol yersek oyuna Misugi girecek. Of. Nakashimaz bu maçta yoktu be. Evet, oyuna sahaların prensi Jun Misugi giriyor. Şimdi şu normal pas atalım da. Müzik devam etsin istiyorum. Tehlikeli bir yere pas attık ama. Hikaru Matsuyama. Japonya takımı olarak gerçekten çok çok iyi oynuyor. Jito'dan uzun mesafeli bir pas. Tayland'da oyuncular kesmeye çalışıyorlar. Ama başaramıyorlar. Maç normal maçlardan uzun sürdü ha. Şöyle biraz Koman lan. Ne kadar aktif oynuyorlar. Evet, Akai'yi görüyoruz dostlar. Ne offside, orada adam var lan. Of. Arkadaş offside'ın suyu çıkmış yalnız ya. Bak Matsuyama direkt adamı savunmaya gidiyor. Bu adam pas verir gibi duruyor ama şutun ilk sahnesi o aslında zaten. Bu gol dersek artık hapı yuttuğumuzun resmidir. Aferin. Güzel.
Herif her yerden şut çekiyor ya. Muşlu kaçtır gördüm. Lan bu maç ilginç maç. İki kere Tsubasa Dry Tiger vurdu. O Jito'dan blok geliyor. Power block. Ama sarsamadı. Matsuyama. Ha. Ama Jito'nun sarsması Wakashimazu için iyi. Evet, çok güzel. İleri, ileri. Bak koçum, ileri tepkileyeceksin. Aferin, güzel. Şimdi biraz zaman oynayalım. Bunlar olacak bunak. Gelme kardeşim üzerimize. Oh yeah. Sen beni yakalayamazsın aslanım. Yapıştır. Ben Jun Misugi'yim. Zaten Rise of New Champions'ta ilk takımım Misugi olur herhalde. Musashi'nin takımı olur. Güle güle. Yapma. Bakayım, takımda enerji var ya. Kimle vursak? Kojiro Baba. Rakip ağları dola kardeşim. Of. İlginç bir sahne. Rakip kaleciyi iyi sıyrıldı. Misugi'ye geldi top. Evet, Jun Misugi enerjisi 7'ye düşecek ama rakip kale bayağı kalabalık. Kaleci maşallah kardeşim ya. Kaleci Misaki bu maç oyun açma dışında pek bir teranesini göremedik. Demek ki Misaki'nin sadece o drive ve şasını şeyden vuruyoruz. Oo, uçtu herif lan. Hey be. Asalete bak. Suratını çok ilginç çizmişler. Gol geldi 5-2. Fark tekrar 3. Ama takım harbi çok güçlü olmuş ya. Bizim takım ciddi anlamda çok güçlü. Rakipte öyle bir şey yok tabi. Yani anca o hareketleri yapıp duruyorlar. Golü de oradan buldular zaten. Yalnız Kuzey Kore ile görülecek bir hesabımız var. Onu da unutmuyorum yani.
Hadi Misugi. Evet dostlar, maç bitti. En altta Aoi mi yazıyorlar? Tüm takımın level attım neredeyse. Evet. Misugi maç pert oldu. Fark etmez. Oha. Şimdi Aoi neredeyse Tsubasa'dan iyi lan. Very very interesting yani. Evet, İran'la oynayacağız. Yok, Çin mi oynayacağız? 4000 falan yazıyordu. Evet dostlar, bu bölümlük bu kadar. Bölümde hangi maçı görmek istediğinizi lütfen paylaşın. Sonraki bölüme kadar hoşçakalın.